Selam arkadaşlar. Bu kez Ayhan ben. Neo biraz rahatsız. Ben anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz e, bizim e, Ne_Ro dediğimiz Neo Robot sistemi bir tane arkadaşlar. Fakat Nero bir, Nero üç ve Nero beş diye alt kırılımların sebebi tamamen risk algısı ve kaldıraçla alakalı. Yani bir tane Ne_Ro var, bir tane sinyal var. Bu sinyalleri siz birinde kaldıraçsız, risksiz, birinde beş kat yüksek riskli alabileceğiniz e, pozisyonlar. Arkadaşlar birincisi şu: hiçbir şekilde Nero bir dışında Nero üç ve Nero beşte işlem kendi başınıza yapmayın. Bunun sorumluluğunu kesinlikle ben almam. Ben onlarla ilgili, yani Nero üç ve Nero beş ile ilgili kendim ileride özel V I P gruplar kuracağım. Orada birebir online işlem yaptıracağım. O yüzden sizi ilgilendiren kısım sadece ve sadece Nero bir'dir. Özetlemek gerekirse Nero bir'de hiçbir şekilde kaldıraç kullanmıyorsunuz. Yani V I O P'a aktardığınız para ne kadarsa, elli bin liraysa elli bin liralık pozisyon alıyorsunuz. Ama size sistem beş yüz bin liraya kadar pozisyon aldırabilir. Yani imkan verir ama siz sadece paranız kadar alıyorsunuz. Dediğim gibi hepsi V I O P otuz pay vadeli işlem yapar. Hepsi çift yönlüdür. Yani long ve short ve e, genel olarak hepsi haftada iki ila beş işlem yaptırır. Bazen bir işlem bir saat sürer, bazen on gün sürer. Aldığınız zarara geçebilir, bekleyebilir, beklemeniz gerekebilir. O yüzden lütfen ortalama iki üç gün ama bir saatten on güne kadar sinyalin süresi uzun sürebilir. Geçen hafta gördüğünüz gibi sadece bir sinyal verdik ve borsanın göçtüğü hafta biz bir sinyalle beş bin puan para kazandık. Borsada göçtü geçen hafta biliyorsunuz. Burada iki haftalık performanslarımız var. Bizi ilgilendiren, tekrar söylüyorum, sadece Nero bir'in performansı yüzde on bir nokta altı, V I O P'un yüzde beş nokta bir düştüğü bir süreçten bahsediyoruz. Bunun ne kadar büyük bir e, rakam olduğunu üçüncü, dördüncü, beşinci haftalara gelince daha iyi anlayacaksınız.